Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde M V C'de stok takip otomasyonunda seçili olan ürünleri satın almayı göstereceğiz. Geçen dersimizde seçili ürünleri silme işlemini göstermiştik. Tabii bu seçili ürünleri satın alma işlemi iki derste bitecek arkadaşlar. Yani o şekilde düşünüyorum. Şimdi bu dersimizde ilgili action result'ı oluşturalım. Ayrıca bir de view tarafını oluşturalım. O şekilde bırakalım. Evet, şimdi sepet controller'ı açıyorum. Buraya yeni bir action result ekleyeceğiz. Tabi bu post metoduyla çalışacak. Public action result seçili satın al. Süslü parantez. Evet, e, metodumuz bir parametre alacak. Tabi bu parametre liste türünde olacak. Çünkü şurada seçtiğimiz zaman bir tane de olsa, birden fazla da olsa liste şeklinde olmalı. Bunu diğer tarafa aktarma, aktarmamız gerekecek. Bundan dolayı liste şeklinde bir parametre tutacağız. Sepet. Evet, data. Return view. İlgili view'a verileri aktaracağımız için liste şeklinde view içerisine datayı da aktarıyorum. Şimdi view'u oluşturalım. Sağ tıklıyorum. Add view. Tamam. Aynı isimde oluştursun. Evet, hemen modelimizi yazalım. Ee, model. Modelimiz de liste şeklinde olacak. List M V C stok takip otomasyonu nokta models nokta nt nokta sepet. Evet, bu şekilde seçilen ürünler yazıyorum. H ikinin olduğu yere seçili ürünler.
Container. Şimdi arkadaşlar bu işlemlerimizde şu şekilde. Örneğin ben hepsini satın almak istemiyorum. Ya da tek tek satın almaktansa birkaçını işaretleyip o şekilde satın almak istiyorum. Yani bu checkbox e, çoğu yerde kullanılıyor arkadaşlar. Önemli olduğunu düşündüm. Onun için bu konuya değinelim istedik. Ayrıca arkadaşlar bir de e, bu işlemden sonra yani büyük bir ihtimalle bu seriyi bitireceğiz. Tabii bitirmeden önce bir de canlı web ortamına aktarma işlemi var. Onu da göstermeyi düşünüyoruz. Onu yaptıktan sonra seriyi bitirmeyi düşünüyoruz. Evet, bu şekilde. Şimdi devam edelim kaldığımız yerden. Şimdi action result oluşturalım. Daha sonra e, view'ımızı da oluşturup o şekilde bitirelim. Bir sonraki dersimizde arkadaşlar e, bu işlem için JavaScript kodlarını kullanacağız. Bir sonraki dersimizde sadece JavaScript kodlarını yazıp o şekilde çalıştıralım projeyi. Herhangi bir hata yoksa o şekilde bitirmeyi düşünüyoruz. Evet. Devam ediyorum. String dizi şeklinde bir tanımlama yapıyorum. Birden fazla I D değeri gelecek. I D S dedim. Şimdi nereden gelecek? Data'dan seçili olan select x öyle ki x nokta I D nokta toString nokta array dizi haline getirdik bu şekilde. Evet. Ardından bir de tabi diğer sayfaya aktarırken, yani view tarafına aktarırken toplam fiyatı da aktaralım. Dolayısıyla decimal to, total diye bir değişken tanımlıyorum ve ilk değerini sıfır olarak atıyorum. For each döngüsü var item in. Evet, koleksiyonumuz I D S olacak. I D S süslü parantez.
Burada bir model tanımlayacağım sepet için. Model db nokta sepet nokta find. Burada I D arayacağız. Dönüştürerek int parse item. Evet, burada seçili olan I D'leri yakalayacağız bu şekilde arkadaşlar. Evet, şimdi total hesaplayalım. Total artı eşittir modelden gelecek olan toplam fiyat. Evet. Burası da tamam. Şimdi bunu tabi viewbag'le view taraf, tarafına taşıyacağız. Total eşittir total to string virgülden sonra iki basamak artı, evet, toplam fiyatı da bu şekilde hesaplan, hesaplatmış olduk. Şimdi view tarafına geçiyorum. Seçili ürünler dedik. Şimdi bu işlemde e, şöyle olacak. Yani bu burada daha sonra yine post işlemi gerçekleşecek. Yani dolayısıyla burada bir onay butonu da gerekecek. Şimdi bunun için using H T M L begin form kullanıyorum. Süslü parantez. Bu işlem gerçekleştiği zaman hangi action çalışacak? Onu daha sonra oluşturacağız. Ona da seçili satın al iki diyorum. Satın al iki. Sepet form metot, bu da post olacak. Ayrıca bir de class ekliyorum. Container. Evet, şimdi div oluşturuyoruz. Class form group.
I D bilgisini taşıyacağız. H T M L nokta şimdilik şöyle text box for olsun ya da display for olsun. X öyle ki büyük, yani eşit büyük item nokta, daha doğrusu önce öncelikli olarak şurada bir for each döngüsü oluşturmamız gerekiyor. For each, tab tuşuna iki defa bastım. Model olacak. Çünkü birden fazla kayıt taşıyacağız buraya. Evet. Item nokta I D. Class e, şimdilik atayalım. Ürün adı, ürünler, ürün adı şeklinde. Başka burada şu aralara bir çizgi ekleyelim. Biraz daha iyi görünür. Evet, bir de buton ekleyecektik. Butonu for each'ten sonra eklememiz lazım. Şimdi buton submit class btn btn info onay. Bunları sonraki derste düzenleyeceğiz arkadaşlar. Butonu sol tarafa alacağım. Ee, çıkış butonunu da sağ tarafa alacağız. O şekilde düşünüyorum. Ee, A href sepet index, geri dönüş butonu, çıkış. Buna da bir class ekleyebiliriz. B T N B T N secondary.
Evet, başka bir de indeks tarafına da buton ekleyelim. Seçili sil. Bir div içerisine alalım. Her iki butonu da bir div içerisine alıyorum. Float right. Bakalım olacak mı? Aynı şekilde bu da bir buton. Buna B T N seçili diyorum şimdilik. Seçili satın al. Şurası info. Bunun da stil özelliği float left ile sola yaslanmış olacak. Evet, bakalım. Son durumuna bakalım. Giriş yapıyorum. Sepetimizde üç tane ürün var. Bakalım şöyle böyle bir görüntü var. Fena değil aslında. Arada da bir bakalım şöyle. Bir B R etiketi oluştursak nasıl olur? Şurası olmadı.
Neyse, her neyse bir sonraki dersimizde bunlara bakarız. Evet arkadaşlar, bu dersi burada bitirelim. Bu şekilde. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Herkese iyi günler.